İskenderun'daki ilkokul öğrencileri tek yürek oldu. Doğu ve Güneydoğu bölgesinde terörle mücadele eden güvenlik güçlerine moral motivasyon kartpostalı gönderdi. Doğu ve Güneydoğu bölgesinde terörle mücadele eden Jandarma Özel Harekat ve Polis Özel Harekat mensuplarına moral ve motivasyon sağlama amacıyla İskenderun Kaymakamlığı, İskenderun İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü, İskenderun P T T Merkez Müdürlüğü ve İskenderun Belediyesi'nin işbirliğiyle yapılan etkinlikte ilkokul öğrencileri duygu dolu satırlarını döktüğü yirmi bin kartpostalı kahraman ağabeylerine gönderdi. Biriz güçlüyüz başlığıyla sözlerine başlayan minik Mevlüt ise, ey bu cennet vatan uğruna canını veren Mehmetçik, göğsünü siper edip yatağımızda rahat uyutan Mehmetçik, sen belki okumadın okuyamadın ama kanınla o iman dolu göğsünle bizi okuttun. Sen sağ olasın, Çanakkale'de Türk'ün geçilmez olduğunu kanıtladığın gibi Nusaybin'i de geçilmez kıl şanlı şerefli Mehmetçik şeklindeki duygu dolu ifadelerini kartpostallara döktü. İkinci sınıf öğrencilerinden Yusuf Aysüt yazmış olduğu kartpostalda, sevgili polis amcalar, siz bizi teröristlerden kurtardınız, o yüzden sizi çok seviyorum sözlerine yer verdi. P T T Merkez Müdürlüğü'nce İskenderun'daki ilkokullara dağıtılan yirmi bin kartpostal miniklerle buluştuktan sonra gönderilmek üzere İskenderun P T T Merkez Müdürlüğü'nde düzenlenen törenle toplandı. İskenderun İlçe Milli Eğitim Müdürü Ahmet Güven ve İskenderun Belediye Başkanı Seyfi Dingi'nin katıldığı törende açıklama yapan İskenderun P T T Merkez Müdürü, P T T Merkez Müdürlüğü'nce basılan yirmi bin kartpostal, İskenderun Kaymakamlığı, İskenderun İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü ve İskenderun Belediyesi'nin destekleriyle Güneydoğu'da terörle mücadele eden polis ve askerlerimize gönderilmektedir. Bugün de bütün kartlarımız toplandı. En son okulumuzun getirdiği kartları da törenle göndereceğiz. Bu kampanyaya destek veren herkese teşekkür ederiz dedi.
P T T Merkez Müdürlüğümüzce bastırılmış yirmi bin kart, İskenderun Belediyesi, İskenderun Kaymakamlığı'nın destekleriyle Güneydoğu'da terörle mücadele eden polislerimize ve askerlerimize gönderilmektedir. Bugün de bütün kartlarımız toplandı. En son okulumuzun getirdiği kartları da törenle göndermeye hazırız arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyoruz. Bu kampanyada bizi desteklediğiniz için.
Evet.
Alkışlıyoruz.
Hadi alkışlıyoruz müdürümü.
Çocukların Doğu ve Güneydoğu'daki güvenlik güçlerine moral ve motivasyon vermesinin öneminden bahseden Başkan Seyfi Dingil, terörle mücadeleden güvenlik güçlerimize gidecek olan iki cümle bile onları mutlu etmeye yetecek türden. İlkokul hocalarımıza ve öğrencilerimize çok teşekkür ediyorum. Bu yapılanlar Türkiye'de birlik ve beraberliğin simgesi. Şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Bu şer güçleri içeriden ve dışarıdan başarılı olamayacaklar ve ülkemiz bu kötü günleri geride bırakacak dedi.
Yani bu çocuklarımızın doğudaki askerlerimize, şehitlere, polislerimize moral, motivasyon vermesi çok önemli. Bunların duaları çok önemli. Bu organizasyonda P T T müdürümüze, Milli Eğitim'e, Kaymakamlığımıza ve İskenderun Belediyesi'nin işbirliğiyle bir arada yapıldı. Bunlar çok güzel olaylar, bunlar mutluluk verici olaylar. Yani o doğudaki askerlerimize veya e, polislerimize giden iki cümle bile onları hayatta tutmaya çok e, destek ve motivasyon veriyor. Çok güzel bir organizasyon. Ben bütün hocalarıma, talebelere de teşekkür ediyorum. Bu Türkiye'de birlik beraberliğin bir simgesi. İnşallah bu kötü günler de geride kalacak. Tabii şehitlerimize de Allah'tan rahmet diliyorum. İnşallah bu şer güçleri içten ve dıştan ülkemizde başarılı olamayacaklar. Ama tabii bunlara katlanacağız. Zor bir coğrafyadayız. Bu gençler de, bir çocuklar da bizim geleceğimiz. E bunların da böyle bir etkinliğe dahil edilmesi, Milli Eğitim Müdürüme de teşekkür ediyorum.
Başkanım, aynı zamanda İskenderun'un tanıtımı, İskenderun'un kartları.
Ya muhakkak tabii İskenderun Belediyesi'nin kartları, İskenderun Belediyesi'nin e, pulları. Ama tabii bu maddi hiç önemli değil. Bu çocukların maneviyatı ve bu çocukların e, iç cümlesi çok önemli. Tabii İskenderun'un da tanıtımı oluyor ama biz o konuda bakmıyoruz da çocukların morali açısından bakıyoruz. Önemli olan doğudaki kardeşlerimizin huzur içinde olması. Ben bu etkinlikte emeği geçen bütün arkadaşlara da çocuklara teşekkür ediyorum. Hepsinden Allah razı olsun diyorum. Sağ olun, var olun. Hepsi maşallah pırıl pırıl ya. Vallahi pırıl pırıl.